1974 Iğdır, güzel ilçemiz olan, şirin kazamız olan Tuzluca'nın Kayaören köyündeyiz.
Evet.
Tabii biz 1976 yılında Kayaören köyünden İstanbul gibi metropol bir şehre geldiğimiz zaman ayağımızda kara lastik. Tabii o sıra
O günler, evet.
O günler fakirlik, fukaralık, zor günler. Programlar yaptık, projeler yaptık. Gurbetten Sıla'ya Festivali'ne Tuzluca'ya geldik.
Evet.
Sizin gibi değerli hemşerilerimizden orada hasbihal ettik, görüştük. Güzel programlar oldu, güzel projeler oldu inşallah. Gibi metropol bir şehirde keşke benim gibi birkaç kişi daha böyle cesaretlenip TV kanallarında bölgesine, yöresine hizmet etseler. Keşke, yani ben isterim. Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var. Gerçekten bölgemizin, yöremizin sesi. Bu arada da Serhat TV ailesine Kemal Çakmak, sen de hoş geldin. Sana da hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim gerçekten. Tabii ki projelerim var. Bu projenin içinde de bizim bulunmamız çok önemli. Burada size teşekkür ederim. Gerçekten o yürekleri yakan mey sunumuna, senin o ekran başında ağlaman, aynı zamanda <laughs> benim de restoranda ağlayışımı, işte Nurettin Koç'un da burada şahit oluşu vardı. Bir o anları anlatır mısın? Yani o günlere mi gittik değil mi? İşte köyümüzün eski haline.
Ya şimdi Kemal'cim biz duygusal insanız.
Evet.
Bölgeyi, yöreyi seviyoruz. O toprakları seviyoruz. Biz de o topraklardan işte zor şartlarla işte İstanbul gibi metropol bir şehre geldik. Küçük yaşta geldim. Ben 2 yaşındayken İstanbul'a geldim. Köyü zar zor, belki de hiç hatırlamıyordum. Tabii son süreçte gittiğimiz köyde Ünlendi Barajı nedeniyle doğup büyüdüğüm köy istimlak edilmiş, kamulaştırılmış ve bunun yanı sıra temel atma törenleri vardı. Ha, duygulandık tabii. Orada ecdadımız, atamız, dedemiz, babamız Nevruz programı olsun, Kayısı Festivali olsun, Al Elma Festivali olsun. Güzel projelerle gelip canlı yayınla inşallah dünyaya tanıtacağız Iğdır'ı.
Tabii ki.
Ben öncelikle burada Serhat bölgelerimizin iş insanlarına sesleniyorum.
Evet.
Bizlere sahip çıksınlar. Bizleri yalnız bırakmasınlar. Çünkü bölgemizin, yöremizin böyle bir kanala zaten ihtiyacı var. Çünkü bölgemiz gerçekten verimli bir bölge ama maalesef tanıtımı yok. Bu tanıtımında biz de İstanbul gibi metropol bir şehirde hem o bölgemizin, yöremizin meyvesidir, sebzesidir, kültürüdür, sanatıdır, festivalidir. Bunun yanı sıra sanatçısıdır, iş insanıdır. Bunun yanı sıra tüm değerlerini zaten biz orada tanıtacağız.
sanatçı dostlarımız ve yeni yeni değerlerimizi keşfetmeye devam ediyoruz. Tabii uyduya çıkmamız için finans lazım. Uyduya çıkmamız için bize güç lazım.
Evet.
Çünkü uyduya çıkmak biliyorsun, uydu kiraları ve uydu şu an yani yanılmıyorsamsa ilk etapta bir 90-100 milyara yakın bir uydu kirası var aylık.
Evet.
Ben sosyal medyada bir şey paylaştığım zaman tabii ki hemşerilerimle yol alacağım ki hemşerilerimle yürüyeceğim. Çünkü ben o bölgeye, o yöreye hitaben program yapıyorum. Sivas Vizyon 58 TV'de amatör panorama programı yaptım. Ege TV'de program yaptım. Yıldız NTV'de program, Gala TV, Canlar TV ve nice kanallarda hep projelerle geldim. Hep Iğdır, Tuzluca, Aralık, Karakoyun, Kalfeli, Tuzluca'nın köyleri. Başka bir program yapmadım. Demek ki benim hedefim ne? Bölge, yöre, sıla özlemi ve kadim dostlar. 2023'te Tuzluca'nın inşallah 100. yüzyılını Tuzluca'da güzel bir projelerle geleceğiz inşallah.
Evet.
Güzel bir proje yapacağız. Tuzluca'mızın Tuz Dağı'ndan tut, işte Tuzluca'mızın tüm değerlerini, orada bürokrasilerini, yaşayan değerlerini, iş insanlarını bir çatı altında toplayıp 100. yüzyılında büyük bir şölenle geleceğiz Serhat TV ailesi olarak. Serhat, bölge bizim, yöre bizim. Tuzlucalı iş adamlarımıza öncelikle sesleniyorum. Biraz ellerini taşın altına koysunlar. Kefenin cebi yok. Elbet bir gün bu dünyadan göçüp gideceğiz ama Kanuni Sultan Süleyman neyle alınıyor? Eserleriyle. Ne yaptı? Köprü. Ne yaptı? Camiler. Ne yaptı? Eserleriyle alındı. Tuzlucalı iş adamlarımızla Tuzluca'mıza bir oteli, bir hamamı, bir saunayı çok görmesinler. Ne ararsan var. Meyve, sebze, aklına gelebilecek her şey. Dağ köylerine çıktığın zaman, nefesini çektiğin zaman adeta serum gibi insanın böyle ciğerlerine ok gibi fırlatılan bir oksijen alıyorsun. Hava güzel, su güzel. Serhat TV Yönetim Kurulu Başkanımla Serhat bölgelerimizde güzel projeler yapacağız. Bu projenin içerisinde Kemal Çakmak olmazsa olmazlarımızdandır.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun yani. Beni gururlandırdı inşallah sizlerle çalışmaktan da mutlu ve gurur duyarım.
Kanaldayız. Yeni yeni programcılar, yeni yeni yüzler, yeni yeni sanatçı dostlarımız ve yeni yeni değerlerimizi keşfetmeye devam ediyoruz. Tabii uyduya çıkmamız için finans lazım. Uyduya çıkmamız için bize güç lazım.
Evet.
Çünkü uyduya çıkmak biliyorsun, uydu kiraları ve uydu şu an bir hasbihal ettikten sonra inşallah Iğdır'da da Serhat TV'nin bir şubesi olacak. Orada da Kemal Çakmak inşallah Serhat TV'de haftanın bir günü veya iki günü oradaki değerlerimizi, oradaki haber, spor, işte kültür, sanat ne varsa canlı yayınla, projelerle, programlarla neden olmasın? Çünkü Kemal Çakmak da benim için yapmış olduğu bu programlar ulusal kanalların ayarında diyorum. Seni tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başarıların daim olsun.
Gerçekten destek. Çok teşekkür ederim.
Finans destek olmasın.
Evet.
Manevi destek. Biz finanstan geçtik. Allah'a şükür açtık artık buraları. Bize manevi olarak yanımızda dursunlar. Biz de işimize, gücümüze, bölgemize, yöremize, kültürümüze, sanatımıza bir şeyler verelim diyorum. Sana da çok çok teşekkür ediyorum. Allah seni var etsin diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Her şey için sağ ol Kemal.
Asıl bir teşekkür ederim. Yayınımıza renk kattın. Gerçekten uzun süre sonra bayağı da özlemişiz birbirimizi. Bu yayın da güzel oldu. İşte sizlerin o güzel övgüleri de almak bu yayında nasip oldu bize. İnşallah daha güzel günler hep beraber.
Kısıtlı imkanlarla, zor şartlarla güzel kazamız, şirin kazamız, şirin ilçemiz, Tuzluca'mız biraz mahrumiyet bölgesi de olsa, biraz zor şartlarda da olsa elinden geldiğini esirgemeyen, kalbi, yüreği hemşeriler için, bölgesi için, yöresi için atan Kemal Çakmak'a timle söylüyorum.
Evet.
Serhat TV'nin kapıları Kemal Çakmak'a sonuna kadar açıktır. İnşallah pandemi süreci biter bitmez Tuzluca'mızda Serhat TV'nin de Tuzluca şubesi olarak sana açılışını yapıp teslim edip öyle İstanbul'a döneceğiz. Bunun da sözünü veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah yolunu açık etsin.
Gurur duyarız. Sizle beraber çalışıyoruz. Şu anda iyi yolda gidiyoruz. İnşallah daha güzel gidiyor. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dileriz. Bir başka canlı yayında inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Görüşmek üzere.